Ya! Allah abone olmayını böyle tışınklarım. Aha böyle şank diye kalırsınız. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok beklediğiniz ve aslında üç yüz aboneden beri beklediğiniz ama benim de bir türlü çekemediğim o video ve dünyada ilk diye sürekli bahsettiğim o video. Ay şimdi çekerken çok zorluk çekeceğim çünkü bir elimi kullanarak video çekmek çok zor. Kamerayı sabitleyecek hiçbir yer bulamadım. O yüzden arada bir şu elimi kullanacağım. Arada bir şu elimi kullanacağım. Ah titriyor. Elim titredi. <gasps> Elim titriyor. Bir dakika tamam. Her neyse arkadaşlar bunun içeriğini söyleyeceğim ve e, ne olduğunu falan filan söyleyeceğim. Bu arada bir konuğum var. Bu benim unicorn'um. Ponçik unicorn'um. Merhaba dersen arkadaşlarımıza.
Selam.
Evet, kendisi çok tatlı. Her neyse hazırsınız artık bunun içinde ne var öğrenebiliriz. Ve bu arada sizlere o kadar çok bahsettim ki kimsenin aklına gelmez. Şey falan. Önümde bir defter var. Bu defterin içinde ne var tahmin edebiliyor musunuz? Hadi gelin açıyoruz.
Açayım mı?
Açayım mı? Açtım. Sadece önüydü bu. Şimdi burada çok güzel kendi ojemi heba ettiğim Toca Treni yazım var. Bunu, bu kapak fotoğrafı. Açayım mı? Açıyorum. Açayım mı? Açayım mı? Açayım mı? Açtım. Durun. Nasıl alkışlayacağım ben? Şak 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 şak. Gel birlikte alkışlayalım. Gel. Alkışla. Alkışla bak şöyle alkışla. Şak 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 şak. <laughs> Alkışlatamıyorum. Ve tadadadam. Hadi şimdi bunları tek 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 okuyalım. Ve videonun sonunda sizlere birkaç bir şey söyleyeceğim. Öncesinde başlığımız... <gasps> Lan niye düşüyorsun? Bak gerçekten çok zor arkadaşlar. Sizler de deneyin bir gün. Hı. Şöyle tutuyorum ve başladım. O ses ne neydi? Toca Treni yine her zamanki gibi başlıkta belirtmişim. Selam. Ay kameradan bu, bu taraf bu taraf gibi gözüküyor. O yüzden kameradan bakmayayım. Şuradan bakacağım. Selam. Kanalıma hoş geldin. Hoş geldin. Bugün, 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 <laughs> bugün niye aklıma bu geldi? Burasını siz okuyabilirsiniz. Ama şurada neyse ben okuyayım da hızlı çekim alırım ben. Ben Gül, bu kanalın sahibi. Sizler için her video için bayağı bir emek harcıyorum. Umarım kanalımı seviyorsun. Her neyse sen de Toca Boca oyunu seviyorsan hemen koş abone ol. Ay ben niye bu tarafı çekiyorum? Neyse tamam. Hemen koş abone ol demişim. Hemenle koş zaten aynı anlamda olduğu için devrik bir cümle kurmuşum. Ha şunu söyleyecektim sizlere. Bunu ben arkadaşlar yaklaşık bir yıldır yapıyorum. O yüzden hatalarım falan varsa kusura bakmayın. Zaten yani şimdi daha çok geliştirdim.
Ve işte siz de koşup abone olun. Bakın burada ne yazıyorsa uyun buna. Ve bu kanalda neler var dediğini duyar gibiyim. O zaman söyleyeyim. İnsan bir kibar olup söyleyeyim. Söyleyeyim efendim der yani. Mesela yeni fikirler, dünyada hiç yapılmayanlar, Muhteşem Aile, ha, fragmanlar, Toca Life Mix. Allah kahretsin. Ama gördünüz. Vallahi billahi delireceğim ya. Orasını kapatırım ben. Yeni yer tanıtımları, istek videolar, krampetlerin dünyası ve benzeri ve bir sürü şey. Burada da bir kalp var sizin için. Kalp. Ve hala emeklerimi anlamadıysan. Günde en az iki video. Aa, bakın bu eskiden yaptığım bir şeydi. O yüzden şimdi iki, günde iki video yok. Ve çıkmayan kalem olduğu için bunu girip de değiştirmedim. Şey kalem değil. Siyah kalem. Şey. Keçeli. Ne keçelisi ya? Kurşun değil. Heh. Şey bunlar. Tükenmez kalem. Bütün yorumların cevaplarını bu tabii ki hala yapıyorum. İstekleri yapıyorum. En yeni şeyleri üretiyorum. Fanları takip ediyorum. Ve birçok şey yapıyorum. Yani lütfen artık abone ol, sen de ailemize katıl yani diyorum. Başka da bir şey demiyorum ve şurasını geçmek istemiyorum. Gördünüz ki hepsini. Bu video fikirlerini çalanları böyle didik didik bulurum. Hepinizi masaya yatırırım valla. Video fikirlerimi çalmayın. Sakın, sakın. Bu muhteşem aile video fikirleri. Bakın. Bunlar, bunları bazılarını yapmışım. Ve sizlere göstereceğim. Ha, şöyle biraz kötü ekran yapayım da görünmesin. Durun. Nasıl? Böyle nasıl? Durun. Da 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 da. Bunların hepsi muhteşem aile video fikri. Gördüğünüz üzere bayağı fazla var. <gasps> Daha vardı. <laughs> Hiçbirini çalmıyorsunuz, tamam mı? Ve bakın bu kadarını da yapamamışım artık. Kaç tane yapmışım? Ah Gizem, Gizem bayıldı. Vallahi Gizem bayıldı. <laughs> Gizem değil, ben bayılacağım şimdi. Gördünüz hepsini ama olsun artık. Çalmayacağınızı biliyorum. Durun şu kamerayı ayarlamadım. Dur. Şöyle güzel mi ya? Güzel gözüküyor mu? Evet güzel. Bence bu kadar içerik atamayız. Ama denemeye değer. Tabii ki denemeden, denemekten zarar olmaz. Zarar gelmez. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bu kadar uğraşıyorum sizler için. Uuu, lütfen abone olmayı unutmayın. Ve yine koca koca ismimi yazıp Toca Treni. Ta ta ra ra ta. Ve burada bir kalp çiçek falan filan. Geçtim.
Ve özlü konuşma. Burayı siz okuyabilirsiniz de. Şu emoji çizebildiysem tabii ki emoji olur. Bu, bu ne ya? Uf, gerçekten. Siz bunu izleyin. Hatta ben şu an sekizim. O yüzden bekleyin. Ta da da da. sekizinci sınıf kitaplarım şimdiden hazır ve burada da birkaç kitap var. Ve bu da sizler için yaptığım bir şey. I love you, I love you, I love you, I love you falan falan. Ve üstüne Türkçelerini falan bir sürü renkli kalem sıkıldığımdan bu derste yaptığım bir şey. Ve burası boş. Ve soru cevap burayı geçiyorum, bir video olarak yapacağım onu. Çünkü e, videoyu yapmak istemeyip böyle şey yapacaktım. Soru cevabı buraya yaptım. Ve bu da Toca Life Stories. Bunları arkadaşlar Toca Life Stories'e e, ben sıkıldığımda kendi kendime çeviriyorum. Kendim Google çeviriye bakmadan çeviriyorum. Bazı hatalarım olabilir o yüzden. Bunu da çok isterseniz video şeklinde çekerim onu da. Ve Muhteşem Aile oyuncuları, işte geldik en güzeline. Ana karakterlerimiz Sevda, Onur, Rüya, Gizem, Umut. Ve diğer ailelerimiz Kemal, Arzu, Ayşe, Ferit, Aysu, Ceren. Ay birazcık yoruldum çünkü böyle boğazım ağrıdı. Çünkü çok konuştum. Çünkü sizden <laughs> önce de birkaç kere videoyu çekmeye çalıştım. Çok gördüğünüz gibi, kamera arkasını göreceğiniz gibi. Gördünüz hatta galiba, bilmiyorum. Ferit, Aysu, Ceren, Ceren'in kötü ailesi. Sevim, Berk, Burcu, Arda, Sıla, Ahmet, Mert, Ayça. Bunlar çok uyumlu isimler. Ay ne kadar güzel yapmışım. Ve burada ve birçok sürpriz isim daha var. Bunların hepsini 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 sizler kendiniz bakabilirsiniz. Şu arkadaşlar üçüncü en büyük falan falan e, yaş sıralaması bunlar. Karıştırmayın. Eğer çok isterseniz girip kendiniz bakabilirsiniz. Böyle tek tek böyle araştırabilirsiniz. Ben şimdi söylersem anlamazsınız. Yani anlarsınız da çok böyle vakit kaybederiz. O yüzden vaktimiz kalırsa bunları da sonra anlatırım size. Ve Krampetlerin dünyasını da ayrı ayrı yaptım. Mesela işte karakterler <laughs> mavi deli. Ben bu mavi hani şey olan var ya, dur fotoğrafını koyacağım şu tarafa falan koyacağım. Ben işte bunu arkadaşlar deli diyorum. <laughs> Çünkü çok garip, tipsiz. Yani tabii ki arkadaşlar kimseyi tipiyle yargılamıyoruz da biraz garip böyle. Bak bir de bunun yeni gelen pembe delinin ablası diye kaydettim bunu da. Ve bunları da siz böyle bakın, hatta bazılarının için okunuşlarını falan ayrı ayrı yazdım. Aslında şu curry diye okunuyor, curry değil. Bu da böyle. Beğendin mi? Evet, o beğendim diyor şimdi. Ve ana karakterler Hurdacı Kız Elif, Müfettiş Mehmet, Küçük Kız Kahraman yani ikinci kahraman Lale. Annesi Burcu, babası Selim. Sürpriz isimler de bunlar.
Ve arkadaşlar Toca Life'e gelmesi gereken yerler. Bunları çok düşünerek yaptım. Ve bunları da hemen bakalım şöyle. Ay bu arada arkadaşlar sizlere video çekmek için sıcaktan ölüyorum. Camı falan her şeyi kapattım ses gelmesin diye. Yaklaşık yarım saatte de çekiyorum, böyle terler akıyor. Neyse devam edelim. Mesela Toca Life'e gelmesi gereken en önemli yer. Biliyorsunuz bunu söyleye söyleye nefessiz kaldım. Bunu söyleye söyleye dilimde tüy bitti arkadaşlar. Hayvanat bahçesi. Kesinlikle gelecek, gelecek, gelecek. Ve süpermarket, hayvanat bahçesi, kütüphane, korku evi, yeni evler, kıyafet. Yani arkadaşlar kıyafetçi falan. Yeni evler de gelmesi lazım. Benim fikrim. Açık büfeler, deniz. Denizde bir tane var. O yüzden daha fazla gelmeli. Havuz var genellikle. Müze, iş yerleri, oyuncakçı, park alanları, par ne? Ay parti alanları, park diye okudum. Parti alanları gelmeli. Park gelmeli. Starbucks, Starbucks yapan var. Bu kanal yaptı. Şimdi söylersem telif yiyebilir. Yeni oteller, aquapark, pastane, yeni okul, pazar, cadde, kuyumcu, pet shop, teleferik, pek, kırtasiyeyi de çok istiyorum. Evet arkadaşlar bu sayfamızda böyleydi ve bu sayfa boş zaten. Kalem denemesi yapıyorum. Çek. Çok boş oldu. Evet. En doğrusu. Ve bu da Toca Life'e gelmesi gereken eşyalar. Bunlar da çok gelmesini istiyorum. Yani yeni oyuncaklar gelebilir Umut ve birçok arkadaşımız için. Daha çok çamaşır makinesi, hatta çamaşır makinesi gelmeli. Yani böyle taşınabilir bir çamaşır makinesi. Ve bulaşık makinesi olmalı. Kişisel bakım eşyaları daha çok olmalı ve çerçeveler olup içine de bizim fotoğraflar yerleştirebileceğimiz bir şey olmalı. Ve bitti. Arkadaşlar ne kadar kısa çektiğimin farkında değilsiniz belki ama gerçekten ben bu videoyu kısa çekmeye çalıştım. Çünkü o kadar çok depolamam yok. Çünkü galeride yaklaşık beş binden fazla fotoğraf var ve yaklaşık yüz tane falan da video var. Bu nedenle baya baya bir fazla yani depolama e, alanım dardı. O yüzden bu kadar yani kısa ve öz çekmeye çalıştım. Zaten sizi de sıkmamaya çalıştım. O yüzden videomu beğendiyseniz kesinlikle like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ha, şunları söyleyecektim. Bu nasıl dünyada ilk, yani amacı ne falan. Arkadaşlar şimdi bu böyle kim bir yıl bunu yazmak için uğraşır ki, değil mi? Yani arkadaşlar bu yüzden ben buna emek verdim. Yani araştırsanız böyle bir şeyin olmadığını zaten bulabilirsiniz. Her neyse kanalıma takipte kalmayı sakın sakın unutmayın. Ponicim, Ponçiyim sen neler demek istersin? Evet o da abone olun diyor. <coughs> Ne diyorsun?
Tamam, o da abone olun diyor. Tabii ki de sizler de abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve birçok yeni, yani birçok yeni demeyeyim de dünyada ilk içeriklerin daha fazla gelmesini de istiyorsanız kesinlikle yorumları da belirtin. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar video çekeceğim diye bunu buradan buraya almıştım. Ama şimdi bunu yerine koyamıyorum. <laughs> Ve size tabletimin son halini de göstereyim. Da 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 da. Bye bye. Böyle yerine koydum ve ittiriyorum. Çek. Gerçekten yorucu bir videoydu.